Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir'i ziyaret eden Gelecek Partisi Alanya İlçe Başkanı Mevlüt Çakan, burada esnafla ilgili açıklamalar yaptı. Çakan ve partilileri kabul eden Demir, esnafın haciz baskısı altında taahhütte bulunduğunu ve imitasyon ürün sattığını belirterek bu sorunların hukuki olarak nasıl çözüleceğini sordu.
Avukatların uygulamış olduğu iş yeri haciz muhafaza işlemlerini engellemek için ne yapılabilir? Fikir olarak sizden. Haciz baskısı altında imzalamış olduğu ödeme taahhütleri, dükkanı kaldırmasın diye taahhüt ver diyorlar. Taahhüde veriyor. O da cezası ağır biliyorsunuz ve hemen içeri atılma durumu var. Bir de bu bizim tabii Alanya'da yaşayan esnaflarımız kaliteli turist gelmediği için imitasyon malları satıyorlar. Buna nasıl, bunların sıkıntısını nasıl çözebiliriz? Bir hukukçu olarak bunlardan sizden bir fikir istiyoruz. Veya iktidara geldiğimizde bunlara ne yapabiliriz?
Aynı zamanda avukat olan Çakan da icraların durdurulmasının 15 Haziran'da biteceği duyurulmuştu. Cumhurbaşkanına iki kez durdurma yetkisi verilmişti diyerek konuyla ilgili açıklama yaptı.
Şöyle uygulanan haciz işlemleriyle başlayalım.
Esnaf.
Biz 15 Haziran'dan öncesinde de bu icraların durdurulmasının 15 Haziran'da biteceğini
Hı hı.
ve Cumhurbaşkanı'na iki kere durdurma yetkisi verdiğini ve 15 Haziran'da biteceğini söylemiştik. Yine İcra İflas Kanunu'nda bölgesel olarak ya da sektörel olarak icra takiplerinin durdurulması mümkün.
Hı hı.
Ama tabii şöyle bir soru işareti oluyor insanların kafasında. Peki alacaklı ne yapacak diye. Çok zor bir şey değil. Hem alacaklıyı hem de borçluyu koruyacak bir düzenlemenin yapılması. Esnaf en çok hani tapu kaydına haciz gelmesinden şikayetçi değil.
Hı hı.
Sadece esnaf kendi faaliyetini yürüttüğü, restoransa restorana, işte berberse berbe, butikse butiğe haciz gelmesinden, yani muhafazasından şikayetçi.
Butikse butik. Malzemenin toplanmasına. Evet.
Bunu önleyecek bir sistem yapılabilir. Yine borçlunun arabası varsa kaydına haciz konur ama yakalama konmaz.
Hı hı.
Tapusuna haciz konur ama satış ertelenir.
Hı hı.
Dükkandaki malları haciz konur ama muhafaza edilmez. Yani böyle bir sistem getirilirse hem alacaklı korunmuş olur hem de esnaf kendi ticari faaliyetlerini devam edebilir.
Doğru. Dostuna düşmanına karşı.
Borçlarını ödeyebilir hale gelir.
Evet.
Diğer bir bölüm tabii burada yapılması gereken şey hükümetin atması gereken bir adım var.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün, elektrik ödenmediğinde elektriği kesen görevli
Ayrı.
ayrı ama bunu düzenleyen kurum ayrı.
Şirket ayrı, evet.
Şimdi biz burada avukatların yaptığı işi bu gibi görebiliriz. Eğer düzenleme fiili haciz ve muhafazanın ertelenmesi yönünde olursa zaten avukatlar da bunda yapmaya ısrar etmeyecektir. Zaten bunu yasaklayan bir düzenleme olacak.
Hı hı.
Ödeme taahhütlerinde tabii ki hani birçok sıkıntı var. Yani maalesef Baskı altında imzalanan taahhütlerin yani hepsinin geçersiz olduğunu söyleyemeyiz. Mahkemeler bunu geçerli kabul ediyor.
Hı hı.
Ancak pandemi nedeniyle bir infaz düzenlemesi yapıldı. Bu hapis cezalarının infazının ertelenmesine ilişkin. Ama tamamen ortadan kaldırıcı bir nitelikte değil maalesef.
Hı hı. Hı hı.
İmitasyon ürünler konusunda da konuşan Çakan, mağduriyetin giderilmesiyle alakalı çözüm önerisi sundu.
İmitasyon mallarda şöyle, tabii zaman zaman görüyoruz. Marka vekilleri geliyor, işte bir kısım baskınlar ya da malla el koyma olayları gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ancak insanlar hiç şunu düşünmüyor. Sonuçta bu mallar ayda üretilip Alanya'ya gelmiyor. Üretilen yerler belli, marka basılan yerler belli, İstanbul'da, Bursa'da, diğer semtlerde.
Aynen.
Yani bunu üretilen yerlerde kurutmak lazım.
Kurutmak lazım.
Burada oradan satın alıp burada satan esnaftan mağdur etmemek lazım.
Son eldeki kişileri yok ediyorlar yani.
Ya tabii ki ilk başta üretimin yapıldığı yerde bu sorunu çözerlerse sorun kökten çözülmüş olur.